Hikayeler, yollar, tesadüfler, karşılaşmalar. Yenal Bilgici ile Sıfır Sayı başlıyor.
Merhaba, ben Yenal Bilgici. Burası Sıfır Sayı. Genelde bu podcast'ı açarken bir kitaptan bahsediyorum. Bugün de bir kitaptan bahsedeceğim ama bir kitabı okuma halinden bahsetmek istiyorum daha çok. Yani kitabın kendisinden ziyade. Bu kitap Amin Maalouf'un Semerkant'ı. Bu benim hayatta okuduğum kitapların arasında en iyi kitap değil. Daha sonra da daha önce de daha iyilerini okudum. Fakat okurken en tatmin olduğum kitaplardan bir tanesi. Nedenini anlatmaya çalışacağım. Üniversite öğrencisiydim. Demek ki epey bir zaman <laughs> olmuş milattan önce. Gece yarısına doğru, bu kitabı aldıktan sonra gece yarısına doğru oturdum başına. Birkaç sayfa okurum, ondan sonra da kafayı vurur yatarım diye düşünmüştüm. Fakat sabahın ilk saatlerinde son sayfaya ulaştım. Şimdi hiç durmadan okuyup bitirdim kitabı. Bu o kadar büyük bir zevk vermişti ki bana. Daha önce de yapmış olduğum halde böyle bir şeyi, o Semerkant okuması bana büyülü gelmişti. Öylesine odaklanmış olmak çok hoşuma gidiyor. Tabii bu arada hani söylemesi <laughs> şimdi biraz komik geliyor ama o dönemde sosyal medya da yoktu. Aklımızı çelecek çok fazla bir şey de yoktu. Epey bir zaman önce. Bunları söylemek yani hem komik oluyor hem de bir yandan da trajik oluyor belki biraz. Bir kitap vardı önümde. Semerkant vardı. Dünyada sadece ikimiz vardık. O vardı, bir de ben vardım. Yani bu biraz böyle aşk hikayesi gibi, aşkın tarifi gibi anlatıyorum ama böyle. Yani gözüm başka hiçbir şey görmemişti o akşam. Hakikaten de o akşam, o gece, sabaha karşı o saatler benim için Semerkant'la var. Dünyada bir gece. Dönüp dönüp bakıp hatırlıyorum ben bunu. Benim sadece Semerkant'ı okuyarak geçirdiğim, sabahı bulduğum bir gece oldu bu hayatta. Bu bana müthiş bir deneyim olarak geliyor. Müthiş bir deneyimmiş gibi geliyor. Gelelim fasulyenin faydalarına. Ben bunu neden anlatıyorum size? Bu yaz sıklıkla okumak üzerine düşündüm. Neden? Çünkü <laughs> pek okuyamadığım bir yaz oldu da o yüzden hani okumak üzerine düşündüm. Pekten de öte kafamda planladıklarımı neredeyse hiç hayata geçiremediğim bir yazdı bu. Tembellik de yaptım diyemem. Çünkü yapmadım. Yazdım çünkü. Hala da yazıyorum. Bu podcast'te ilk başladığımda, ilk bölümde daha bir roman yazdığımdan bahsetmiştim. Bu romanın artık sonuna gelmek üzereyim. Yani tünelin ucundaki ışık göründü. O yüzden de çok da böyle etki altında da kalmamak için bir yandan zihnimi de işte belli yerlerde de dolaştırmak istemediğimden çok fazla okumadım. Okutmadı yani bu yazma işi bana. Bir daha önce tabii çok şey yazdım ama ilk defa roman yazıyorum. Demek ki bu bir farklı bir hadiseymiş. Çok farklıymış. Bu yönüyle de çok farklıymış. Bir yandan da sanırım hayatta en çok kitap satın aldığım dönem oldu bu.
O da bir başka çelişki. Zaten hayatta bu çelişkilerden ibaret diyelim. Ya işte bu yüzden biraz, bütün bu sebeplerden dolayı dilin hani sürekli sallanan dişi yoklaması gibi ben de yaz boyu okuma hallerini, okumama hallerini düşünüp durdum. Tabii hiç okumamış da değilim. Yani öyle biri olmadığımı biliyorsunuz. Yani planladığım kadar okumadım diyelim. Ya da <laughs> planladığımın çok böyle onda bir kadar okudum diyelim. Ama yine de birkaç tane kitap okudum. Bir tanesi bunların Daniel Pennac'ın sevgili yazar, sevgili Fransız yazar Pennac'ın Roman Gibisi. Bu çocuklar üzerine ve okuma üzerine su gibi akıp giden bir kitap. Yani müthiş bir kitap. Öyle özel bir okuma mesaisi de gerektirmiyor zaten. Hani çok hızlıca okuyabiliyorsunuz. Bir de yani okumayla ilgili olduğunu söylemiştim. Bir de belki çocuk sahibi olanlar açısından ya da öğretmen olanlar açısından başka bir şey de var, tarafı da var. O bir yandan da okutmakla ilişkimiz hakkında bir kitap. Bütün bu ilişkileri nefis açıklayan bir kitap. Şimdi ben sizin için bu böyle kitabın altını çizdiğim birkaç yer var. Onları okuyacağım burada. Samimi söylüyorum arkadaşlar. Bu altını çizdiğim, şimdi okuyacağım satırlar son zamanlarda böyle biriktirdiğim satırların belki en kıymetlisi, en güzeli. O kadar güzel ki size anlatamam. Şöyle demiş Daniel Pennac. Okuduğumuz en güzel şeyleri genellikle sevdiğimiz bir kişiye borçluyuzdur. Ve ondan sevdiğimiz birine bahsederiz öncelikle. Belki de duygunun kendine has mahiyeti tıpkı okuma arzusu gibi tercihten ibaret olduğu için. Sevmek, nihayetinde tercih ettiğimiz şeyleri tercih ettiğimiz birilerine bağışlamaktır. Ve bu paylaşmalar hürriyetimizin görünmez kalesini kalabalıklaştırırlar. İçimizde sürekli olarak kitaplar ve dostlar bulunur. Sevdiğimiz biri bize okumamız için bir kitap verdiğinde önce onu ararız satırlarda. Zevklerini bu kitabı ellerimizin arasına bırakmaya iten sebepleri, bir kardeşliğin alametlerini ararız demek istiyor tabii. Ya o kadar iyi bir paragraf ki şu. Bu arada çeviren Mustafa Kandemir, Metis Yayınları'nın kitabı. Onu da belirtelim. Bu Daniel Pennac bizim evin en favori yazarlarından bir tanesi. Bir küçük hatırlayalım onu da. Küçük Yazılı Satıcısı, Silahlı Peri, Gulyabaniler Cenneti diye böyle arka arkaya giden kitapları var. Monsieur Malaussène ve ailesinin enfes maceraları bunlar. Bu böyle okudukça dünyanın, yani bu Malaussène ailesinin maceralarını okudukça dünyanın öyle bir yer olmasını istiyorsunuz. Çok çirkinlik var, berbat işler yaşanıyor, tuhaf şeyler yaşanıyor. Yani kötü anlamda tuhaf şeyler yaşanıyor. Fakat bu ailenin bir arada dostlarıyla beraber verdiği reaksiyon bu hayata, hayatın gidişatına gerçekten imrenilecek, hepimizin biz de orada olalım demesine belki yol açacak Türden reaksiyonlar. Değişik bir dünya, değişik reaksiyon. Nasıl peki bu? Hani onu da isterseniz başka bir güne bırakalım. Belki böyle Pennac'tan, Monsieur Malaussène'den daha etraflıca bahsedeceğimiz bir bölüm gelir kim bilir. Ben de böyle bir yönden, bir yandan da tekrar okurum. Bu arada hiç basılmayan kitapları da var. Bir defa işte geçen bir defa Paris'e gittiğimde bu Pennac'ın kitaplarını arayıp buldum. Bir macerasını bende olmayan Fransızca satın aldım. Fransızca da öyle <laughs> bilmiyorum bir şekilde okurum dedim ama orada duruyor. Bakalım böyle Google Translate'le falan okuyacağım herhalde. Yalnız Pennac'ın cümleleriyle devam edeceğim. Diyor ki bu biraz önce size anlattığım, aktardığım satırların devamında sürpriz bir şey söylüyor. Sonra metin alır götürür bizi ve unuturuz bizi onun içine bırakan elleri. Olabilecek her sıradanlığı önüne katıp sürüklemek bir eserin en büyük gücüdür. Pennac burada işte ihanetin o nefis tadını da anlatıyor. Yani kitap, roman, artık her ne okuyorsak, arkadaşımız bize her ne önerdiyse o artık bizim. Bunu tamam bize bir arkadaşımız söyledi. Ona müteşekkiriz ama artık bu kitap bizim. Aramıza o arkadaşımız bile giremiyor. Çok çok acayip bir ilişkiden bahsediyor aslında Pennac. Benim de çok böyle yakinen bildiğim, hoşuma giden, umarım da başkalarına da bir şekilde vesile olduğum bir ilişki türüdür. Bir nefes alayım burada. Çünkü bir acayip bir ilişkimiz daha var kitapla. Onu anlatmak istiyorum. Bu işte biraz okumanın halleri üzerine bir bölüm. Tahmin ettiğiniz gibi, anladığınız gibi. Umarım dinlemeye devam ediyorsunuzdur. Semerkant'ı girişteki hatırlamamın nedeni de bu. Bu da bir hal çünkü. Şimdi diğer ilişki biçimimiz çoklu ilişki. İlişki durumu complicated gibi bir şey. Ben bir yandan 6-7 kitabı bir arada okuyan biriyim. Her ne kadar bu aralar az kitap okuduğumu itiraf etsem de çoğu zaman böyle Semerkant'ı yoğun okuduğum zamanki gibi değil de 6-7 kitabı bir arada okuyorum. İşte iş için bir şeyler okuyorum evvela. Bir makale yazıyorsam onun için, yani onu besleyen bir kitap okuyorum. Hatta bazen 2-3 kitap okuduğum oluyor. Yani hepsini okuyup bitirmiyorum ama bir şiir kitabının da açık durmasını sürekli severim ben yanımda. İşte ya da bir koca roman devirirken mesela yanda bir öykü kitabından ufak ufak bir iki öykü tırtıkladığım da olur. Bunu da seviyorum. Bu arada şimdi sesli kitaplar var. Onları da dinliyorum. Dinlemeye çalışıyorum. Valla seviyorum da ben sesli kitapları. Birçok insan sevmiyor. Birçok insan alışamadığını söylüyor ama birilerinin böyle kulağıma usul usul bir hikaye anlatması benim hoşuma gidiyor. Böyle yürürken özellikle dinlemeye çalışıyorum. Dinlemeye çalışıyorum da dinliyorum yani. Zevkle dinliyorum. Bir de hani bu ilave bir şey. Bazen alıştırma olsun diye okuma, işte dil becerisi için işte Hollandaca bir kitap da açıp okuyorum. Kurgu veya kurgu dışı. O da hani diğer yanda duran bir kitap. Şimdi bu kitapları bir arada okumak güzel.
Güzel de 10 kitabı da ben okuyup bitirsem, beraber okuyup bitirsem işte bu Semerkant'tan aldığım tadı asla alamıyorum. Yani yıllarca aradım ben bu tadı gerçekten ama bulamıyorum ve bu şekilde, bu halde benim çok fazla hoşuma gitmiyor. Ben bu büyüyü yaşamak istiyorum kitabı okurken. Başka mesela birkaç defa da yaşadığım oldu, onu da söyleyeyim. Mesela işte bir pazar sabahı geçenlerde, yani bir iki yıl evvel Agota Kristof'un çok incecik bir anı kitabı vardır. Okumaz Yazmaz diye. <laughs> Tam da bu belki biraz önce bahsettiğim hikayenin ismi gibi bir yandan da gerçi yazıyorum ama Okumaz Yazmaz'ı bir solukta okudum, bitirdim. 2 ya da 3 fincan kahve eşliğinde. Tabii incecikti, öyleydi ama yine de bir okuyup kitap bitirmenin, başka hiçbir şeyle temas etmemenin o böyle büyülü tadını da hissetmiştim. Bir de yani işte esas söylemek istediğim başka böyle seriler de var. Başka böyle deneyimlerim de oldu. Hele çocukken çok oldu. Şimdi Serhat Yayınları'nın 96 sayfalık bir çocuk kitabı serisi vardır. Bakın 100 kitaplık bir seri bu. Bu kitabı hatırlayanlar varsa bu seriyi, onlar işte benim <laughs> gerçekten böyle kardeşlerim, bu dünyadaki kayıp arkadaşlarım olarak ilan etmek isterim onları. Yani kayıp da olmasınlar tabii, birbirimizi bulalım her türlü. Bu benim hayatta en çok sevdiğim kitap okuma maceralarından biridir. O 96 sayfayı hep okuyup böyle bir defada bitirmek isterdim. Yapabilirsem de yapardım. Çok hatırlamıyorum ama bir tanesi nedense zihnime yerleşti bunların. Charles Perrault diye bir yazar vardır. Bu Küçük Dedektif diye bir kitabı var. Onu okumuştum. Böyle ranzamda yatıyordum. Uyumamaya çalışarak okumuştum. İnat etmiştim bu kitabı. Şimdi bu yayına hazırlanırken Google'da baktım. Kitabın kapağını da buldum. O Serhat Yayınları'nın çok güzel sulu boya kitap kapakları vardı. Onu da böyle bir gördüm, içim cız etti. Yine de kitap böyle zihnimde çok da fazla kalmamış. <laughs> Belki de uykuya yenik düşmüşümdür ama yani bu hani anlatabileceğim o çocukluktan kalan o çok büyülü bir hadise. Zaten çocuk okumaları bugünkü dünyada bile çok yoğun okumalar. Yani çocukların okumaları ve biraz da böyle bizim de hani kopya çekmemizi belki de gerektiren okumalar. İşte dedim yani bu büyüye bir türlü ulaşamıyoruz. Okumaz Yazmaz'ın, Semerkant'ın veya işte o küçük dedektifin ürettiği büyüye. Birçok kitabı az önce tarif ettiğim gibi bir arada beraberce okumaya çalışıyoruz. Ama yani sizin de böyle olduğunuzu biliyorum tabii. Bu arada çalışıyoruz diyorum ama siz de öylesiniz. Şimdi siz de itiraf edin bunu. Yani itiraflık bir şey de değil gerçi ama siz de öylesiniz. Ama ya biz İsviçre çakısı gibi fonksiyon göstermiyoruz. Arkadaşlar biz o kadar akıllı, zeki varlıklar değiliz. Biz 6-7 şeyi bir arada götürebilecek kişiler değiliz aslında. Evet yapıyoruz. Belki yapmak zorundayız ama Bize maalesef bu işler sökmüyor. Keşke sökebilseydi ama olmuyor bence. Aynı o verimi, aynı büyüyü bir türlü yakalayamıyoruz. Hayatın en böyle tat veren bana şeylerinden bir tanesi bu size anlatmaya çalıştığım o yoğun okumalar. Ama bir yandan da hayatta kendi seçimlerini dayatıyor. Yani nasıl yapacağız? Tabii bunun bir cevabı yok. Bunun bir cevabını veremeyeceğiz ama işte bir sormak, arada bir belki sormak gerekiyor. Bu arada itiraf edeyim, bitiremediğim de epey kitap var. Hep var zaten bana. Hep olur da esas itiraf şu: birçok kitabı bitirememek değil de birçok kitabı zaten bitirmemek üzere okuyorum ben. Şimdi özellikle de kurgu dışı kitaplardan bitirmediğim ve bitirmemek üzere okuduğum çok var. Böyle anlarda da bir İngiliz yazar Samuel Johnson var. Üzerine bir defa yazmıştım ben onun. Onun bir anekdotu var, ona sığınıyorum. Bunu da Tim Parks'tan okumuştum bu anekdotu da. Tim Parks'ın Ben Buradan Okuyorum isimli kitabından, böyle ayna içinde ayna gibi oldu ama <laughs> böyle bir hikaye. Roza Hakmen'in çevirdiği bir kitap. Alt başlığı da böyle kitapların değişen dünyası. Güzel, hoş bir kitaptır o da. Anekdot şu, okuyorum. Beyefendi demişti Samuel Johnson, filanca kitabı bitirip bitirmediğini ısrarla soran birine. Komik bir inanmama ifadesiyle. Beyefendi, siz kitapları baştan sona mı okursunuz? İşte hakikaten evet, okuyor muyuz yani biz baştan sona? Sonuna kadar biz bu kitapları okur muyuz? Okursak da acaba Johnson'ın düşündüğü kadar keriz insanlar mıyız? Umarım değilizdir. İşte yani böyle birazcık da hani bazı kitapları da belki bitirmemek gerekiyordur. Herkes öyle değil ama yine de ben öyleyim. Onu söylemek istiyorum. Tabii esas soru şu, yani öyle mi okuruz, böyle mi okuruz da yani okuyor muyuz? Yani sonuna <laughs> kadar okumak bir yana da okuyor muyuz yani gerçekten? Yazdığım romanda bir karakter var. Her fırsatta okuyor. Şimdi yeniden reklamlara girdik farkındaysanız. Fakat bu karakter yeri geldi gerçekten. Otobüste, parkta, vapurda, bankta, işte yürürken, mola verirken her yerde okumaya çalışıyor. Peki bu karakter artık yok mu hayatta? Yani yaşamın dışında mı bu karakter? Karton mu? Bence değil. Yani iyi yazdım, kötü yazdım anlamında söylemiyorum ama böyle birisi bence var. Var tabii ki yani var. Yani siz de tanıyorsunuz. Siz de muhtemelen osunuz. Eskiden belki 10 kişiden biriydi bu karakter. Şimdi 100 kişiden biri ama var. Bir de şu var tabii. Yani hepimiz aslında her fırsatta bir şeyler açıp okuyoruz. Yani okumuyor muyuz? Tweet okuyoruz, post okuyoruz, entry okuyoruz. Ya demek ki hani okumanın ya da okumamanın bir hali de bu. Herkes hayatın ceplerine sığınıyor ve bir yerlerde bir şeyler okuyor. Ve epey de bir vaktimizi alıyor bunlar. Burada Daniel Pennac'a tekrar dönesim var. Roman gibi de bir sürü ben satırın altını çizdim. Şunları yazmış sevgili Pennac. Böyle küçük küçük alıntılar alıp onlarla ilerleyeceğim. Bir tanesi şu.
Ama günlük işlerimizin arasında yağmur şıpırtısına karşı sığınılan da bir kitaptır. Metronun uğultulu ahengine karşı sayfaların sessiz cazibesidir. Sekreterin çekmecesinde saklanan romandır. Öğretmenin öğrencileri tahtadayken okuduğu bir parçadır ve boş kağıdını öğretmene vereceği zamanı beklerken arka sırada belli etmeden okuyan öğrencidir. Bir başka alıntı. Bizi yetiştiren okumalarımızın çoğunu bir şey için değil, bir şeye karşı yapmışızdır. Sığınır gibi, reddeder gibi, karşı koyar gibi okuduk ve okuyoruz. Bir başka alıntı. Her okuma bir direnme eylemidir. Neye karşı direnme? Bütün sıradanlıklara. Ve son alıntı. İyi sürdürülen bir okuma kişiyi kendisi dahil her şeyden kurtarır ve hepsinden önemlisi ölüme karşı okuruz. Evet, şimdi yavaş yavaş bağlayayım. Epey bir konuştum, gevezelik ettim. Bağlarken de okumak üzere yani bize okumanın hallerini, fonksiyonlarını anlatmak üzere kitap basanlara da ayrıca bir teşekkür etmek istiyorum. Bir yandan da bu kitapları sıralamak istiyorum, bildiğim kitapları. Penak'ın Roman gibisini zaten söylemiş oldum. Tim Metis'in kitabı. Tim Parks'ın bir kitabı da var. Onu da söyledim. Tatlı bir kitap. Ben buradan okuyorum. O sarı kapağı da epey ikoniktir. Onu da ayrıca beğenirim. Yine Metis'te bizden bir yazar var, Sırma Köksal. Okumanın Halleri. O da hoş bir kitaptır. Geçelim Notos'a. Notos'ta Alejandro Zambra var. Okumamak. Yani Alejandro Zambra da böyle uzak kuzenimiz <laughs> gibi oldu gerçekten. Böyle Arjantin, böyle Buenos Aires. Gerçi Zambra şeyli, Şilili ya. Arjantin'de böyle Türkiye'nin kuzeni gibidir diyecektim ama şimdi hiç girmeyeyim oraya. <laughs> Hatlar karıştı. Zambra da bir uzak kuzenimiz diyelim, devam edelim. Yine Notos'tan Banu Yıldıran Genç'in iki kitabı var. Geri Döndüğümüz Yerler ve Yan Yana Durduğumuz Zamanlar. İkisi de okuma macerası kitabı bunların. Ona da buradan bir selam gönderelim. Yapı Kredi'den Alberto Manguel'in kitabı var. Okumanın Tarihi. Ben bunu çok uzun zaman önce, belki işte bu Semerkant'ta okuduğum zamanlarda aşırı zevkle ve böyle bir büyük bir ciddiyetle masaya oturup böyle notlar ala ala okumuştum ki o notları sanırım hayatımda hiç kullanmadım. Ama yani hayatımda hiç kullanmadım diyorum ama şimdi böyle zihnimde de herhalde birçok dipnota etki etti bu notlar. Şimdi nerededir o notlar onu bilmiyorum ama zihnimde bir şekilde duruyorlar. Şu zihnimizdeki dipnotlar meselesini de belki bir ara açıp konuşabiliriz. <laughs> Bu ileride konuşalım dediğim her şeyin de bu okumanın, okunmamanın kaderiyle çok bağlantılı olduğunu da herhalde fark etmişsinizdir. Yani işte okunmayacak, okunması istenecek ama okunmayacak kitaplar gibi konuşulmayacak dipnotlar bunlar. Ama yine de böyle zihnimizin bir köşesinde bir kedi gibi kıvrılıp mırıl mırıl yatacaklar. Bunu da biliyoruz. Bu da bizim hoşumuza gidiyor açıkçası. Şimdi kitaplarımızdan da bahsettik. Artık yavaş yavaş bu işlerin de, bu konuşmanın da sonuna geliyoruz.
Bir küçük not daha aldım. Onu arıyorum size bir yandan. Bugünlük bu kadar demeden önce şunu şimdi burada buldum. Yani şeyi söyledik madem, Ömer Hayyam Semerkant'ın hikayesi, Semerkant'ta Ömer Hayyam'ın hikayesi vardı. Madem ondan bahsettik. Orada tanıdığım Ömer Hayyam'ın dörtlüklerinden bir tanesini okuyayım. Varlığın sırları saklı senden, benden. Bir düğüm ki ne sen çözebilirsin ne ben. Bizimki perde arkasında dedikodu. Bir indi mi perde ne sen kalırsın ne ben. Sabahattin Eyüboğlu'nun Ömer Hayyam çevirisi Semerkant'ta keşfettiğim, sevdiğim, bayıldığım bir yazardı. Ömer Hayyam da şairdi daha doğrusu. Tabii böyle çok bir gençlik hikayesi. Şimdi tabii herkes tanıyor. Böyle söylemiş olmak da yeni keşfetmiş olmak gibi geliyor ama o zamanlarda yeni keşfetmiştik. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Dönmek, podcast'te yeniden başlamak gerçekten çok güzel. Sizin bu podcast'i dinlediğinizi bilmek de güzel. Bu arada hani bazılarınız bu yaklaşık 2 aylık bir ara verdim. Bu ara içinde ne zaman tekrar başlıyorsun diye sordular. Bu sorulara muhatap olmak hakikaten en güzeliydi. Hani onu en çok söyleyebilirim. Hakkını vermeye çalışacağım bu soruların. Çok teşekkürler. Instagram'da, Twitter'da, YouTube'da bu arada podcast'ın hesapları var. Dilerseniz Sıfır Sayı'yı oradan da takip edebilirsiniz. Oradan yayabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Bana yazabilirsiniz orada, çok sevinirim. Bu sene bu oralarda, o hesaplarda podcast'te paslaşan içerikler de yayınlamak istiyorum. Hadi bakalım, burada duralım. Bu özellikle Daniel Pennack'ın ilk okuduğum alıntısı beni çok bir yerlere götürdü. Hayatımda en çok durmak istediğim, en çok duymak istediğim şeyleri sanki böyle ihtiva eden bir alıntı gibi gelmişti. Orada işte söylediği şey şu cümle çok güzel. Sevdiğimiz biri bize okumamız için bir kitap verdiğinde önce onu ararız satırlarda, zevklerini, bu kitabı ellerimizin arasına bırakmaya iten sebepleri, bir kardeşliğin alametlerini ararız diyor ya. İşte burada da o alametleri birazcık konuşmak ve onlarla olmak istiyorum. Onları anlatmak istiyorum en çok. Belki siz de kabul ederseniz onlardan biri olmak istiyorum. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın ve balık için teşekkürler.